Çekmedim Arda bana.
Yapma abi.
Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriyi adlandırabilirsiniz ama isim bulamadık biz. Yanımda Arda var arkadaşlar. Arda ile beraber Stil 1, Stil 2, Stil 3 olarak toplam 3 tane bir silahımız var. M1 Garand oynayacağız ve bunları özelleştirdik. Arda da farklı özelleştirdi, ben de farklı özelleştirdim. Her tur başlangıcında yeni bir silah oynayacağız ve başlayalım diyelim hemen hızlı bir şekilde. Arda hoş geldin bebiş.
Hoş bulduk abi.
Evet, Arda ile beraber başlayalım Arda. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde set birinci ile başlayalım. Arda nasılsın öncelikle, iyi misin? Videoya geldiğin için çok teşekkür ediyorum, konuk olduğun için, yardımcı olduğun için.
Önemli değil abi. Ben teşekkür ederim.
Haydi bakalım, videoya güzel bir şekilde like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Eğer ki beğenirseniz farklı oynanmamış silahlar yapmak istiyoruz aslında. Çünkü M1 Garand oynayan insan görmedim ben. Sen gördün mü Arda? Zula'yı çok oynarsın sen de.
Valla görmedim abi ya.
Ben de oynuyorum bayağıdır. Bayağı sene oldu oynayalı. M1 Garand aslında unutulan bir silah. Bu serimizin adı aslında unutulan silahları deneme challenge'ı diyebiliriz arkadaşlar. Böyle şekilde deneyelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Video başta güzel olmaz mı sence Arda? Unutulan silahları deneme.
Bence güzel olur abi.
Bence güzel. Unutulan silahlar. M1 Garand unutulan bir silah. Aslında bunu canlandırıyoruz. Artı 7 basmak isterdik şayet ama ona biraz zaman lazımdı.
Aynen.
Basmadık. Set 1 ile başla Arda.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de başlıyorum.
Başladım abi.
Zula'yı kaç yıldır oynuyorsun Arda?
Abi 2018'de falan başlamıştım işte ya.
Oo, bayağıdır oynuyorsun yani.
Aynen.
Bu arada sete Colt'la falan koyduk. Zor durumda kalırsak çekebiliriz ama zaten çok zor bir durum kalacak bir silah değil. Yani bayağı mermisi var. Bakayım kaç tane.
Abi öldüm ki.
Ay <laughs> güzel.
Abi.
Aslında bu seriyi aslında biz arkadaşlar zengin fakir
Helal olsun abi.
Bomba bölgelerini koru.
içeriğinden yapacaktık. O kart kısmına koyarım, videoyu izlersiniz. Ona bir benzer yapacaktık ama dedik ki biraz değiştirelim dedik. Hep aynı şey olacak olmasın dedik.
Aynen.
Böyle de Arda ile güzel bir fikir ürettik. Çok teşekkür ediyorum Arda'ya da. Tekrar tekrar.
Önemli değil abi. Ben teşekkür ederim.
Ama ben burada ne yaptım biliyor musun? Set 2'yi çekmedim Arda bana.
Yapma abi.
<laughs>
<chuckles>
Uy, bomba gözümün önünde öldün.
Osurdum bombaya.
Burada set 3'ü çekiyorum direkt.
Bomba bölgelerini koru.
Ben set 3'ü çekerim hemen abi.
Çektim abi ben.
Sen de çek. Bana hatırlat oğlum Arda. Arada hatırlatman lazım. Ben unutuyorum.
Tamam tamam.
Heyecanlanıyorum oğlum ben.
<chuckles> Tamam.
Allah. Arda da çok sevdiğim kıymetli bir kardeşim arkadaşlar. Onun gibi siz de benimle beraber video çekmek istiyorsanız lütfen mutlaka bombayı ölür müsün?
Abi öldüm bombaya ama.
Oğlum quick shot mı derler buna? Bir sıkıyorsun hemen, ne derler ona? Ay!
Ölmüyorsun ki abi.
Abi mermi bak şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Mermi gitmiyor abi.
Mermiler gitmiyor. Bende de gitmiyor. Uy.
Ya gitmiyor abi mermiler.
Şu Arda sen bilirsin, ben bilmem onu da. Zoom'u açıp vuruyorsun, geri çekiyorsun, hemen 3 bıçağa basıyorsun.
Bomba bölgelerini koru.
Ne oluyor onun adı? Quick shot mı oluyor?
Aynen abi quick herhâlde. Aynen quick shot herhâlde ya benim bildiğime göre.
Quick shot olması için VS atmam HS atmamız lazım değil mi?
Herhâlde. Yani ben de pek bilmiyorum da.
<laughs>
Ben de.
Herhalde abi şimdi ya sen de abi ben böyle deneyeceğim. Arda uy, Arda vuramıyorsun oğlum.
Abi değmiyor ki mermi.
Senin bir deden vardı, bana video başlangıcı da hatırlat söylüyordun.
<chuckles>
Abi benim bir dedem var, üfürürsem ölürsün diye.
<chuckles>
Abi
Aşağı <chuckles>
Colt da değişmiş arkadaşlar, deneyebilirsin Colt'u.
Ah be.
Colt'un kaç senin?
6.
Abi ben set 2.
Set 1 abi.
Bomba bölgelerini koru.
Set kaçtayız bilmiyorum da set karışık çekiyorum ben mübarek.
Set abi şu anda.
Kaç?
5.
Vay 5 5 2 oluyor herhalde değil mi? Bakayım 2 mi?
Aynen.
Oy tamam, bunu hiç denememiştim. Hep karıştırıyordum. Evet deniyorum şimdi. Arda oğlum arada bir deniyor deniyor deniyor. Bomba attım, ölebilirsin. Aha.
Abi. O!
Ay. Oğlum orada bomba hiç can hasar vermemiş.
Abi son anda.
Şaka.
Ve 7 canım gitti abi bombaya.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse set 3'e o zaman geçtik hemen. Abi bomba öldürmekle o konuşamadım.
Aynen. <chuckles> 7 vurdu abi bu seni.
Arkadaşlar haksızlık olmasın diye böyle belki bombası artı 7'dir diye düşündüm. Artı 7 miydi bomba bilmiyorum.
Aynen.
Şimdi böyle
Ah be!
oy.
Abi ne biçim oynuyorsun?
Oğlum bu <laughs> silah aslında makine, bilmiyorum
Öldüremiyorum ki. <chuckles>
Bomba bölgelerini koru.
makinalı mı ne diyoruz buna? Makinalı herhalde değil mi?
Makinalı. Aynen makinalı.
Makinalı. Abi comeback atabilir mi? Bu o çocuktan her şeyi beklerim. Çünkü dedesi üfürükçü abi bunun.
<chuckles>
Her şeyi beklerim abi. Üfürükçü dedesi. Kuantumu da varmış bu silah. Nasıl çıktı ben de onu bilmiyorum. Oy, kuantumsuz mu kullandın sen?
Aynen.
Şey, bobini susturucu.
Aynen set 6. Aynen Bambino.
Oy.
Şimdi 1'e geçtik abi.
Bomba bölgelerini koru.
Susturucu.
Aynen kuantum.
Oğlum daha ne öldürdün diyorum. Bobina susturucu neymiş oğlum?
Ha, aynen o.
Aynı kuantum gibi geldi bana. Çok garipsedim bir anda.
He.
İyi oynuyorsun vay.
Abi girdim kapıdan. Girdiğim anda tek yemem. Abi ama mermi gitmiyor.
Şimdi bomba nerede patlıyor? Yani şurada.
He.
Eğer ki son ele 9 o kim ulaşırsa ilk ulaşırsa Colt vs Colt deneyecek abi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bir Grant'ı bırakacak ha. Biz de challenge'a bir zorluk getirelim hatta.
He, 9 olunca.
Ya 9 hatta 8 olsun ya. Burada videoyu hemen şey yapalım orada.
Tamam. Tamam.
8 olursak kim 8 olursa ilk.
Al bunu.
Ah be. <chuckles>
Oy. Oğlum bak. Kaç canım var?
Gitmiyor abi mermi.
Oy, ay, az canım var.
22 can. <chuckles>
Bu desen, bu silah aslında bir de desen yakışır aslında. Ne diyorsun? Olmazsa iyi olur ya.
Aynen abi yakışırdı ya. Bir dolunay falan.
Yani şey, görünüş aslında şeyi andırıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Kar 98 andırmıyor mu sence? Bir tık yani andırıyor.
Andırıyor abi ya. Aynen. Bir de yani dürbün olsa kar işte.
Aslında bu oyuna dürbün de eklenmeli yani. Battle Royale'de oluyordu ya.
Aynen.
Oy, zoom shot, yükşat, müyükşat gel öl bak.
Abi yedin mi hasar?
Yok daha gelmedi.
Ya hasar bug'ı gibi bir şey oldu. Herhalde quick deniyorsun abi.
<laughs> Ya şimdi biz silahın prosuyuz. Senin gibi noob değiliz arkadaş böyle sara oy.
Abi mermi sıkıştım ya.
Tamam. Tamam ben kol çekeyim arkadaş ya. Sen oynayamayacaksın yani.
Abi sen güzel oynuyorsun ya.
<laughs> Sen
<chuckles>
Bombayı kur ve patlat.
ah.
<chuckles>
Arkadaşlar bu arada Arda kar oyuncusu oynar. Acayip oynar. AWP, Leon 1 iyi oynar. Eğer onlara gelirsek, challenge yaparsak, video eğer beğenilirse, like gelirse içimden geçebilir. Video hırsıdır.
<chuckles>
Ben Colt deneyim, sen Garand deneyebilirsin. Garand da sende düz yok mu? Hiç sesi duymuyoruz ben senden ya.
Nasıl abi?
Böyle.
Ha. Taramıyorum ya abi pek öyle. Tarayınca da gitmiyor abi mermi.
Ay.
Hah sonunda gitti.
Ama bu Colt'un şeyi çok hoşuma gitti. Yeni animasyonu değil mi bu bildiğim kadarıyla?
Aynen.
Değil mi?
Bombayı kur ve patlat.
Eskiden böyle değildi. Colt iyi ya. Ben Colt'a bayılıyorum. Çok iyi.
Aynen.
Baksanıza arkadaşlar sizler de bu dakika kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Emek emek diyoruz. Her zaman emek, her zaman emek sizler için. Sizler de eğer ki video konuk olmak istiyorsanız Arda ne yapıyorlar? Video konuk olmak için.
Abi Discord'dan yani ulaşmaları gerek lazım.
Evet. Açıklama kısmı.
Aynen öyle.
Açıklama kısmında Discord adresimiz mevcuttur. Oradan gelip hemen video sizde konuk olabilirsiniz.
Discord'dan gelenleri alıyor Samet abi.
Aslında Colt M1 Garand'a göre çok hızlı abi. Şey. Denesene be.
Mermi gitmiyor abi. Colt mu alayım?
Ve dene bir bakayım Colt'u. Hızlı mı sence?
M1 Garand'dan güzel gibi abi şu anlık. <chuckles>
<laughs> Abi tamam hadi bakalım.
Tamam.
Farkı kapatabilecek mi acaba? Hadi bakayım. Abi ben bunu da dürbün açınca buga mı oluşuyor ne bileyim seni bulamıyorum. Çok garip.
Dürbünü mü?
Dürbün açınca görebiliyor musun bana? Değdirebilir misin benim? Sabit duracağım.
Colt'la.
Aha.
He, benim de şey var ya abi neon. O güzel gösteriyor biraz.
Ben üst ekran takmadım belki ondandır.
Ha. Ondan ondan.
Çok garip.
Abi ama mermi
Neyse hadi devam. <laughs>
Tamamdır.
Quick shot.
Yapma be.
Tamam, ben bundan sonra full bıçak deneyim hatta sana. <laughs>
M1 Garand mı oynayayım ben?
Oyna, kafana göre oynayabilirsin.
Bombayı kur ve patlat.
Sana müsaade ediyorum.
Tamam.
Belki setinde vardır, avuk mavuk çekersin.
<chuckles> Yok abi.
Videoyu galanyana getirebilirsin belki. İnan şeyim yok, güvenim yok o konuda.
Yok abi. <chuckles>
Arkadaşlar bu bıçak tüm dünya alem için diyecektim ama çok canım gitti.
Aşağı düştün zannettim abi.
Yo, geliyorum.
Abi ayağını <laughs> gelmiştin aslında ya.
Agi. Çok az, çok az kaldıydı ya abi ya.
Aynen.
Neyse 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 dur.
Bombayı kur ve patlat.
M1 Garand geliyorsun değil mi abi?
Geliyorum kardeş ya. Bu ben zaten ya bitirmeye uğraşmıyorum yani. Eğlenmeye uğraşıyorum abi.
<chuckles>
Sen kendin derdine yan. Orada bir şarkı var aslında değil mi lan?
<chuckles>
Kendi derdine yan öyle bir şey.
Aynen.
Derdim olsun. Kadehler olsun. Quick shot vur. Oy, kaç can götürüyormuş onu da öğrenmiş oldum. Direkt vurduğum zaman tek kafama mı vurdun, normal düz mü vurmuştun?
Düz abi düz.
İlk vuruşun diyorum.
Düz düz. Body.
67 cana kadar düşürdü. Oha, kaç götürüyor lan?
Oo.
Oha.
Quick deniyorum.
Quick mi? Sen deneme oğlum, sen noobsun.
Değmiyor ki abi zaten. Yerimde dursam yine gitmiyor mermi.
Hadi yerimde duruyorum, hadi bu quick shot dene. Oluyormuş oğlum, niye yalan attın?
Ya abi o yerinde durduğun için oldu. Hareket edince olmuyor.
Niye yalan atıyorsun oğlum?
Abi öleceksin mi?
Hadi öldürebilirsin.
Abi mermi bitti geçti. Colt'ta sıkıyorum.
Tamam. Arda kaç canım var biliyor musun?
Benim 27 abi.
Ben söyleyeyim mi?
Öyle. Bir mi?
3.
Rushladım abi yeter.
Abi yere düşecektim.
Bıç mı abi?
Abi.
Ya hayır.
Abi son el, ben kafam rahat. Bıç deneyeceğim sana abi. Bıç da ölüyorsan artık yani ne bileyim ya. Sen bu oyunu sil abi. Arda Baralar Valorant'a çok takılıyor abi.
Bombayı kur ve patlat.
O yüzden oynamayı unutmuş yani. Şimdi karşısında bir e-sporcu var, lisansı olan bir oyuncu var yani. Oyuna tedirgin şey yapıyor ya.
<chuckles>
Oynayamıyor abi ya. Noob, noob çocuk. Arda'ya bir linç abi. Chat'ten bir linç alalım vardı ya.
<chuckles>
Abi al sen bu şu şeyi. Abi bak şimdi videoda
Oy! Oha!
Quick shot denedim biliyor musun? Oldu sonunda <laughs> quick shot.
Abi ne yaptın sen? Abi.
Arda çok teşekkür ediyorum video kırık olduğu için. Ben seni çok iyi bekliyordum ama Arda çok Tır çıktı arkadaşlar. O yüzden her bir like Arda'ya bir kol diyoruz arkadaşlar. O yüzden Arda için kollar lazım.
<chuckles>
Kol için de like desteği lazım. Kanala abone olmayan arkadaşlar lütfen kanala abone olsunlar. Arda geldiğin için, konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Arda'yla daha fazla videolarımız gelecek. Planlarımız var. Kafamızda oluşturduğumuz birçok şeyler var. O yüzden Arda ile ilgili görüşlerinizi de mutlaka yorum kısmına belirtin. Sizleri çok seviyorum. Video bol bol like'lar, bol bol yorumlar ve kanala halen abone değilsen sevgili dostum. Sana diyorum sana. Halen kanala abone değilsen abone ol ve bildirimleri aç. Seni çok seviyorum. Bye bye.
It's black and white.